Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Amerikan Tüysüz Terrier cinsi hakkında bilgi vereceğim. Bu videoda bu eşsiz köpeğin tarihini, özelliklerini, mizaclarını ve bakımlarını ele alacağız. Ayrıca Amerikan Tüysüz Terrier'i sahiplenmeyi düşünenler için bazı önemli noktalara değineceğiz. Hazırsanız başlayalım. Amerikan Tüysüz Terrier'inin kökeni, bu eşsiz ırk, Meksika'da tüysüz köpeklerin İspanyol sömürgecileri tarafından Amerika'ya getirilmesiyle ortaya çıkmıştır. Zamanla bu tüysüz köpekler yerli Rat Terrier ile çiftleştirilerek Amerikan Tüysüz Terrier ırkı oluşturulmuştur. 19. yüzyılın sonlarında popüler olan bu ırk, 20. Yüzyılın başlarında neredeyse yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalmıştır. Ancak 1970'lerde ırkın yeniden canlanması için çalışmalar başlamış ve bugün Amerikan Tüysüz Terrier, sadık ve sevimli bir arkadaş olarak kabul edilmektedir. Amerikan Tüysüz Terrier'inin özellikleri: Amerikan Tüysüz Terrier, orta boy bir ırktır. Erkekler 45-51 santim boyunda ve 6-8 kg ağırlığında, dişiler ise 43-48 santim boyunda ve 4-6 kg ağırlığındadır. Bu ırkın en belirgin özelliği, adından da anlaşılacağı üzere, tüysüz olmasıdır. Ancak, bazı Amerikan Tüysüz Terrierleri kısa ve yumuşak bir tüy örtüsüne sahip olabilir. Bu ırkın diğer özellikleri arasında, büyük, badem şeklinde gözler, göz renkleri genellikle koyu kahverengi veya kehribardır. Dik kulakları, kulakları orta büyüklükte ve uçları hafifçe yuvarlaktır. Uzun ve ince kuyruğu, kuyruk genellikle yukarı doğru kıvrıktır. Kaslı ve çevik vücudu, Amerikan Tüysüz Terrier, atletik ve hareketli bir ırktır. Amerikan Tüysüz Terrier'inin renkleri, Amerikan Tüysüz Terrier, çeşitli renklerde bulunabilir. En yaygın renkler arasında siyah, çikolata, mavi, gumus, ten rengi, kırmızı, sarı yer almaktadır. Bu renkler tek renk olarak veya benekli, alacalı veya mermer desenli olarak görülebilir. Amerikan Tüysüz Terrier yavrusu nasıldır? Amerikan Tüysüz Terrier yavruları, kırılgan ve hassas oldukları için özel bir bakıma ihtiyaç duyarlar. Yavruların vücut sıcaklığını korumak için sıcak bir ortamda tutulması ve düzenli olarak beslenmeleri gerekir. Ayrıca yavruların sosyalleşmesi ve eğitim alması da önemlidir. Amerikan Tüysüz Terrier'inin karakteri, Amerikan Tüysüz Terrier, zeki, oyuncu ve sevecen bir ırktır. Ailelerine karşı çok sadıktırlar ve çocuklarla iyi anlaşırlar. Ancak diğer köpeklere ve küçük evcil hayvanlara karşı dikkatli olmak gerekir.
Amerikan Tüysüz Terrier, havlamaya yatkın bir ırktır ve iyi bir bekçi köpeği olabilir. Amerikan Tüysüz Terrier'inin bakımı. Amerikan Tüysüz Terrier, nispeten az bakım gerektiren bir ırktır. Tüyleri olmadığı için düzenli olarak yıkanmaları gerekmez. Ancak, cildin nemlenmesini saklamak için düzenli olarak nemlendirilmesi gerekir. Ayrıca kulakları ve tırnakları düzenli olarak kontrol edilmeli ve temizlenmelidir. Amerikan Tüysüz Terrier, orta düzeyde egzersiz ihtiyacı duyar. Günlük yürüyüşler ve oyunlar, bu ırkın sağlıklı ve mutlu kalması için yeterlidir. Sonuç olarak, Amerikan Tüysüz Terrier, eşsiz görünümü, sevecen karakteri ve az bakım gerektirmesiyle ideal bir evcil hayvan olabilir. Ancak, bu ırkın enerjik ve oyuncu olduğunu unutmamak gerekir. Amerikan Tüysüz Terrier sahipleri, köpeğinin egzersiz ve sosyalleşme ihtiyaçlarını karşılayabileceklerinden emin olmalıdırlar. Amerikan Tüysüz Terrier'i bakımı. Amerikan Tüysüz Terrierleri, kısa tüyleri nedeniyle çok az bakım gerektirir. Haftada bir kez yumuşak bir fırça veya nemli bir bezle silmek yeterlidir. Ciltleri hassas olduğu için sert fırçalardan veya şampuanlardan kaçının. Bu cins, düzenli banyo gerektirir. Ciltlerinin doğal yağlarını korumak için özel olarak formüle edilmiş yumuşak bir şampuan kullanın. Banyo sonrası, cildini tamamen kuruladığınızdan emin olun. Amerikan Tüysüz Terrierleri, tüy dökmediği için alerjisi olan kişiler için iyi bir seçimdir. Ancak, tüy dökmeyen bir cins olmasına rağmen, yine de alerjik reaksiyonlara neden olabilecek tükürük ve deri pulları üretirler. Amerikan Tüysüz Terrier'i eğitimi. Amerikan Tüysüz Terrierleri zeki ve eğitilebilir köpeklerdir. Ancak inatçı bir tarafları da olabilir. Sabır, tutarlılık ve pozitif pekiştirme ile eğitilebilirler. Eğitime erken yaşta başlamak önemlidir. Yavruyken sosyalleşme ve itaat eğitimi, iyi huylu bir yetişkin köpek geliştirmenize yardımcı olacaktır. Amerikan Tüysüz Terrierleri, diğer köpeklere ve küçük evcil hayvanlara karşı saldırgan olabilirler, bu nedenle onları diğer hayvanlarla erken yaşta sosyalleştirmek önemlidir. Ayrıca tasmasız yürüyüşlerde kaçma eğiliminde oldukları için tasma eğitimi de önemlidir. Amerikan Tüysüz Terrier'i saklığı. Amerikan Tüysüz Terrierleri genellikle saklıklı bir cinstir. Ancak bazı saklık sorunlarına yatkın olabilirler. Bunlar arasında şunlar bulunur: Sebaseli adenit, bu, cildin yağ bezlerini etkileyen otoimmün bir hastalıktır. Diş sorunları, Amerikan Tüysüz Terrierleri, diş eti hastalığı ve diş kaybı gibi diş sorunlarına yatkındır.
Alerjiler, Amerikan Tüysüz Terrierleri, çeşitli alerjilere yatkındır. Amerikan Tüysüz Terrier'inizin düzenli veteriner kontrolleri yaptırdığınızdan ve önerilen tüm aşıları yaptırdığınızdan emin olun. Amerikan Tüysüz Terrier'i nereden sahiplenilir? Amerikan Tüysüz Terrier'ini sahiplenmek istiyorsanız, saygın bir yetiştirici bulmanız önemlidir. İyi bir yetiştirici, köpeklerinin sağlıklı ve iyi huylu olmasını sağlamak için gerekli tüm testleri yapacaktır. Ayrıca yavruların iyi sosyalleşmiş ve sağlıklı bir ortamda yetiştirildiğinden emin olun. Amerikan Tüysüz Terrier'ini sahiplenmek için başka bir seçenek de kurtarma örgütüdür. Kurtarma örgütleri, evlerini kaybeden veya terk edilen Amerikan Tüysüz Terrierlerine ev sahipliği yapar. Kurtarma örgütleri, köpekleri sahiplendirmeden önce genellikle sağlık kontrolü ve davranış değerlendirmesi yapar. Amerikan Tüysüz Terrierlerinin fotoğrafları. Amerikan Tüysüz Terrierlerinin fotoğraflarını internette veya kurtarma örgütlerinin web sitelerinde bulabilirsiniz. Bu fotoğraflar, bu cinsin görünümü hakkında size bir fikir verecektir. Sonuç: Amerikan Tüysüz Terrier'i, zeki, sevecen ve enerjik bir cinstir. Tüy dökmeyen bir köpek arıyorsanız, Amerikan Tüysüz Terrier'i sizin için iyi bir seçim olabilir. Ancak, bu cinsin özel bakım ve eğitim gereksinimleri olduğunu unutmamak önemlidir.